Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videomuzun altına yorumlar yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Afganistan Cumhurbaşkanı belli oldu. Kendisini Cumhurbaşkanı ilan etti. Afganistan'dan gelen flash haberi sizlere aktarıyoruz. Afganistan'ı terk eden Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin yardımcısı Amrullah Saleh, Afganistan Anayasası'na göre kendisinin geçici Cumhurbaşkanı olduğunu duyurdu. Afganistan'da Taliban'ın kontrolüne geçmesinden hemen sonra Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani ülkeyi terk etmişti. Eşref Gani'nin yardımcısı Amrullah Saleh sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamasında Afganistan ülkesinin anayasasına göre Cumhurbaşkanının yokluğunda, yani kaçışında, istifasında yahut ölümünde Cumhurbaşkanı birinci yardımcısının geçici Cumhurbaşkanı olduğunu ifade ederek şu cümleleri kullandı. Şu anda ülkemdeyim. Meşru geçici Cumhurbaşkanı benim. Destek verdikleri fikir birliğini sağlamak amacıyla tüm liderlere ulaşıyorum diyerek konuştu. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi Afganistan'da Taliban kontrolü ele geçirmişti. Taliban'ın kontrolünü ele geçirmesinden sonra dünyada sıcak anlar yaşanmaya devam ediyor. Bu duruma mütakiben Afganistan'da şu anda Cumhurbaşkanı aranırken eski Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin birinci yardımcısı Amrullah Saleh kendisini aleni bir şekilde ülkesinde Cumhurbaşkanı olduğunu ilan etti. Değerli takipçilerimiz, Türkiye Afganistan'da durmaya devam ediyor. Afganistan'daki havalimanını koruyan Türkiye, Taliban'ın etkisine rağmen, Afganistan devlet güçlerinin etkisine rağmen Afganistan'da kalmaya devam edecektir. Çünkü Afganistan'da Türkiye halkına, Türk askerine karşı büyük bir saygı ve sevgi vardır. Biz bu saygımızı, sevgimizi hiçbir zaman adaletimize yitirmeyeceğiz. Değerli izleyenler, bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esenlikle kalın.